Yapmıyor muyuz? İnsan arkadaşlar şımarır. Ama farkında olmaz. Onun için insanın kendisini tanıması lazım. Hep kendimizi muhasebe altına almamız lazım. Bak gün içerisinde kırdığımız kalpler oluyor değil mi kıvrak? Kalp kırabiliriz. İnsanlık hatasıdır bu. Yapar insan bunu. Tamam mı? Kalpler kırılabilir. Bilerek bilmeyerek kalpleri kırabilirsin. Rencide edebilirsin. Bunlar olabilir. İnsan kendi muhasebesini yapacak. Ulan biz bu adama bugün böyle yaptık ama farkında olmadan bir laf söyledik. Adamı rencide ettik ya. Belki de kalbini kırdık. Belki Şimdi bak bu gibi durumlarda kendimizi karşı tarafa koyduğumuz zaman da aslında problemi halletmek çok kolay. Ben kaç tane adama şahit oldum. Bizim İsmail oradaki ters istikametten girdiğinde vun hızlı gaza basıyor, tamam mı? Öyle, öyle bir hızlı geçiyor ki efendim hiç umurunda değil. Araba yok, paldır küldür. Araba varsa da geri gitsin geri gitsin, o sinyalleri var meşhur tık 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 tık. Ama tam tersi olduğunda ya kardeşim burası çıkmaz sokak, şey ters istikamet. Buradan niye geliyorsun sen? Ulan aynı adam ya. Yapmıyor muyuz? Yapıyoruz. Sonra niye kaza yaptım? Ya hepimizin problemi bunlar arkadaş. Ahlaki problemler bunlar. Zor bir iş ama ha. Ama tefekkür ehli bir adam böyle olur yani. Hepimiz adına sükunetle hareket eder. Trafikte de şeyde de devamlı böyle efendim bangır bangır hep istediği olsun. Hemen herkes hızlı hareket. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok.